İçeriden ses geldi, duydun mu?
Yo, duymadım. Hadi iyi geceler. Biz ona ilişmezsek o da bize ilişmez. Soyar soyar gider.
Şifreyi bilseydik hemen içindekileri alır tüyerdik buradan.
Of. Otuz beş, kırk iki, on bir.
Birader sen uyanık mısın lan? Al şunu kolundaki saati al.
İyi hadi alayım.
Işık var kapının altında.
Dolu.
Hadi aç ulan kapıyı. Aç da göstereyim günlerini.
Aşkım dur, elini saça bulama.
Kıymetli ne varsa bize yerini söyleseniz, sizin de daha fazla zamanınızı çalmasak.
Patlıcan var kısa vadede çok değerleneceğine dair duyum aldım.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.